Evet, evet, evet. Yine geldim. Ben geldim. Ben Ozan Kurtbay. Sizin için geldim arkadaşlar. Mayday, mayday. Başlıyoruz. Ben Ozan Kurtbay. Hepiniz hoş geldiniz. Türkiye'nin bir numaralı astroloji kanalına arkadaşlar. Bugünkü olayımız Plüton transitini daha iyi anlayabilmek. Plüton transitinin bizim hayatımıza getirdiği şeyi daha iyi arkamızı dönüp görebilmek. Çünkü arkamıza döndükten sonra süreç içerisinde ne yaşamışız daha rahat bir şekilde görebiliyoruz. Aynen. Şimdi arkadaşlar Yay burcuna kadar ki olan süreci anlattık. Şimdi sıra geldi videomuzu likelamaya, aynen paylaş, bol bol paylaşmaya, Achtung ve yorum yapmaya. Arkadaşlar öyle bir burç ki dünyadaki her şeyi etkiliyor. Dünyadaki her şeyi aralıksız. 10 numaralı evi temsil ediyor. 10 numaralı evin konusu nedir? Ey dünya, ben bu alanda uzmanım ve bu alanla ilgili bir işiniz olursa bana başvurun. Ben yeteneklerimi uzman olduğum için burada kullanacağım. Siz de bana bunun karşılığı şahsi değerler vereceksiniz. Somut değerler. Yani evrenin al ver dengesini yönetiyor. <clears throat> 10 numaralı evin sahibi Satürn gezegenidir. Aynı zamanda karmayı yönetir. Aynı zamanda topraksal dengeyi yönetir. Sayın Oğlak burçları. Hanımını Patrış dermişim şimdi aynen. Şimdi Oğlaklar. Güneş burcu Oğlak, birinci ev. Yükselen burcu Oğlak, 7 numaralı ev Yengeç. Şimdi Plüton sizin 1 numaralı evinizde çıkış yaptı Ocak ayında. 1 numaralı evin konusu nedir? Sahibi Koç burcudur 1 numaralı evin ve hareket ettiğin hayatının bütün alanını yönetir. Hayatında ayaklarını nereye hareket ediyorsan Oğlak, Koç orayı yönetir. Bütün yaşam alanını. Yani anlayacağın Plüton haftanın başında yaşam alanının tamamına öyle bir darbe vurdu ki dan diyor. Şimdi 2 numaralı eve geçti. Şimdi ben buradan buraya darbe vurdum. Evet. Sen kendi yeteneklerinle yenisini inşa et. Mayday, mayday. Çünkü Plüton Kova'da 2 numaralı evde.